Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, önce bakalım içinde bulunduğunuz durum nedir? Gündem nedir? Evet, tılsım ası. Güzel bir başlangıç aşamasındasınız diyebiliriz. Ee, burada belki de maddi bazı fırsatlarla karşılaşma ihtimaliniz olabilir. İlişkilerle ilgili yeniden barış rüzgarlarının eseceği, samimiyetin yeniden kurulacağı güzel bir başlangıcı da anlatıyor olabilir. Tabii bu sizin kucağınıza bırakılmaz. Sizin arayıp bulmanız gerekiyor. En azından gittiğiniz bir yerde bu fırsatla karşılaşabilirsiniz ve ilk etapta belki de bunun bir başlangıç olduğunu fark edemeyebilirsiniz. Yani belirli bir süre geçtikten sonra arkaya dönüp bakarsınız, dersiniz ki ha, ilk tohum orada atılmış demek ki. Yani ancak belirli bir süre geçtikten sonra bunu anlayabilirsiniz diyor tılsım ası. Ama burada yavaş yavaş ve de istikrarlı bir büyümeyi vaat ediyor tılsım ası. Bakalım bu konuyla ilgili olarak ne yapmamalısınız? Evet, şimdi bakın burada bir e, ustalık, uzmanlık kartı çıkmış. Yani bir takdir edilme, onaylanma, efendim benimsenme e, gibi bir durum e, olabilir. Şimdi burada tabii ki ne yapmamalısınız? Elbette siz belki de hani bir noktada çok beceriklisiniz, efendim yeteneklisiniz, bir konuda uzmansınız, size hep danışılıyor olabilir bazı konularda ama kendinizi e, hani ben oldum evresinde görmeyin diyor burada. Hani e, burada belki de hani hevesli bir öğrenci gibi e, öğrenmeye çalışmalısınız. Ya da işte burada tılsım asında bahsettiğim gibi araştırıp bulmanız gerekiyor. Yani belki de merak ettiğiniz bazı şeyler olabilir. Ya da ilişkilerle ilgili olarak da belki yani burada partnerinizle ilgili olarak da e, belki de hani onu daha iyi tanımak, belki de e, onun önemsediği şeyler nedir acaba? Hani bunlara odaklı olmak e, gerekiyor olabilir. Burada belki de bazı şeyleri e, tek başınıza çözmeye çalışmayın da diyor olabilir burada tılsım üçlüsü. Hani uzman bir kişiye başvurmanız gerekiyordur belki de. Hani tek başınıza ya da bir kişi daha vardır mesela. Burada bir türlü olayı netleştiremiyorsunuzdur. Artık bir bilene sorun diyor olabilir burada tılsım üçlüsü. Daha fazla oyalanmayın diyor olabilir. Ya da burada tabii siz iki ayrı kişiye bilgisi, becerisi, tecrübesi, yeteneği farklı iki kişiye belki de danışacak olabilirsiniz. Onunla da ilgili olarak yine vakit kaybetmeyin e, diyebiliriz. Burada zor bir görev en iyi şekilde e, tamamlanmış ya da zor bir süreç e, en iyi şekilde tamamlanmış. Burada bir gösterme var. Yani bir kendinizi gösterme şeklinde de olabilir. Yani ürettiğiniz, ortaya çıkardığınız bir şeyi de gösterme şeklinde olabilir. Yani çok beğenilecek de olabilir. E, Ama sonuç olarak burada daha mütevazi pozisyonda olmalısınız diyor yani tılsım üçlüsü. Gelelim üçüncü karta. Burada da ne yapmalısınız acaba? Ona bakalım. Hmm. Farklı bir şekilde bakın diyor olaya burada. Şimdi kupa altılısı tabii nostaljinin kartıdır. Yani burada belki de eski bir e, arkadaşınız olabilir, eski partneriniz olabilir. Eskiden çok hoşunuza giden, keyif aldığınız bazı meşguliyetleriniz vardır mesela. Bunlar gündeminize gelebilir. Yani bunlar da meşgul olmak, zaman geçirmek, bunlarla mutlu olmak anlamına da gelebilir ama şimdi burada problem olan tekrar eden problemlerdir aslında. Geçmişten gelen ve rutin haline gelmiş olan problemlerdir. Yani siz bunları zaman zaman yaşıyorsunuzdur. Aynı şekilde çözüp devam ediyorsunuzdur. Ama bu defa farklı bir şey yapın diyor kupa altılısı. Yani bu defa bir taze gözlerle bakın. Yani otomatiğe bağladınız. Yani artık bunu problem olarak bile görmüyorsunuz. Belki de göreviniz, canınız sıkılsa da yani çözülecek bir problem diye görüyorsunuz ama yani bu defa bir e, hani kendinizi sıfırlayarak bir bakın. Çocuk gözlerle bakın bir. Yani farklı ne yapabilirim? Belki de kökünden çözebileceksiniz yani problemi bu şekilde baktığınızda. Ya da işte geçmişi düşünmeyle ilgili olarak, geçmişi kullanmayla ilgili olarak bir değerlendirme yapmanız da gerekiyor olabilir. Yani geçmişi bir kütüphane olarak görebilirsiniz mesela, yine problemlerinizi çözmek için, oradan dersler almak için elbette kullanabilirsiniz, çözersiniz de. Ama dediğim gibi farklı bir yol denerseniz bu defa burada kendinizi daha cesur hissetmeyle ilgili olarak da geleceğe daha cesur bir şekilde bakma ile ilgili olarak da, tazelenme ile ilgili olarak da güzel bir fırsattır bu. Ama işte hani geçmişte bazı kırgınlıklar vardır efendim, bazı kızdığınız şeyler vardır mesela, bunları hatırlayarak e, ya da bunları e, dikkate alarak belki de e, davranmamalısınız ya da bunlara bir sünger çekmelisiniz artık. Yani gerek yok çünkü yani kendinizi üzmekten başka bir şeye yaramaz yani bu şekilde bir tavır. Yani bu konularda bir geçmişe bir bakışla ilgili olarak bir değerlendirme yapmamız gerektiğini söylüyor. Bunu yaparak belki de hani bu güzel fırsatı belki de yakalayacak da olabilirsiniz. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye varıyor?
Evet, ermiş kartına. Olgun, ağırbaşlı tavırlarla yetişkin pozisyondan belki de olayları değerlendirerek bu konuyu çözüme kavuşturacak olabilirsiniz. Ama biraz da düşünmeye ihtiyacınız olabilir. Yani burada yalnız kalın, düşünün diyor. Yani daha fazla başkalarını dinlemek ya da gürültüye maruz kalmayın artık diyor. Yani hani gün içerisinde e, sessiz geçirilecek olan vakitlere e, e, yani önem vermelisiniz burada. Hani belki de sizin birçok sorumluluğunuz olabilir. Yani burada e, ama sonuç olarak bu da sizin e, kendinize olan bir borcunuzdur. Yalnız kalın, sessiz bir ortamda sosyal hayattan kendinizi çekip tek başınıza biraz vakit geçirin ki içinizde çözmeniz gereken bazı sorulara cevap bulabilin. Ancak bu şekilde bulabileceksiniz diyor Ermiş kartı. Detaylar önemli. Bunlara da çok dikkat etmelisiniz diyor. Sizin belki de uzun vadeli bir planınız vardır bakın. Burada da yine ağır ağır oraya doğru ilerlediğinizle ilgili bir mesaj var burada. Fakat olması gereken yerde olması gereken adımları atıyor musunuz? Ona da dikkat edin, disiplinli olun diyor burada. Ee, Ermiş kartı. Zaten tılsım asıyla da ermiş kartı bakın karşılıklı gelmişler birbirlerine, birbirlerinin sonuçları e, olmuşlar. Yani bir döngü olabilir bu belki de hayatınızda bir süredir hep bu şekilde oluyor. Bir fırsat yakalıyorsunuz. Yani ondan sonra bir belki de yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Efendim çözmeniz gereken bazı şeyler var içinizde. Oraya dönüyorsunuz. Ondan sonra tekrar bir başlangıç vesaire. Yani buradaki belki de tavsiye konularına dikkat etmek ekstra önemli olabilir. Hani bu döngüden çıkmak istiyorsanız, yani sonuç olarak bu e, yani kötü e, kartlar değil bunlar. Sonuçta her ikisi de olumlu kartlar, fakat yine de belki de dikkatinizi başka şeylere vermek ya da bu konuyu artık bir çözüme kavuşturmayla ilgili olarak e, önemli olabilir. Dediğim gibi yani burada ermiş kartında hani sizin e, belki de e, hani sinirinizi bozan ya da e, yani biraz sizin dengenizi bozan bazı e, tecrübeler de yaşayabilirsiniz bugünlerde. Her ne olursa olsun yani olgun ve ağır başlı çizginizden asla taviz vermeyin diyor. Yani kendinize hakim olun diyor burada. Ama sonuç olarak burada e, yani uzun bir yolculuk var, uzun vadeli bir hedef var gibi görünüyor ve de oraya ağır ağır gideceksiniz. Yani tılsım aslında da söylediğim gibi yani bir anda oraya e, ulaşmayacaksınız. Yavaş yavaş e, ulaşılacak ama sonuç olarak yani güzel bir yolculuk olduğunu da söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.